Burada bir böcek var. Ve makyaj malzemelerimle oynuyor. Anneciğim. Ne yapılıyor onunla? Onunla ne yapılıyor kızım? <laughs> Günaydın. Merhaba herkese, günaydınlar. Günümüz başladı. Biz bu sabah benim e, kuzenim var. Ona kahvaltıya gidiyoruz. İki tane de çocuğu var. Özgü Duru da onlarla oynar diye düşünüyorum. Eğlenir diye düşünüyorum. O yüzden şimdi onlara gitmek için hazırlık aşamasındayız. Beğenmediklerini de atıyor. Heh. <laughs> Ben şimdi geldim. Selva neler hazırlamış. Selva'nın iki tane çocuğu var. Birisi bir yaşına girecek. Birisi de... Emir kaç oldu? Üç mü? üç yaşında. üç yaşında. Şimdi size göstereyim Emir'i. Merhaba.
Biz, biz ayıcıklarla oynuyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz? Oo, Özgü Duru sen de at bakalım.
Sen arkada. Kızım sen de at var.
Bir, iki, üç. <laughs> Kızım o senden büyük. Oo, Emir'e bak ne kadar da güçlü abi olmuş.
Bak, bak, bak bir kusurumu.
Bakayım kaslarına.
Bak.
Gördünüz mü? Wow.
Bak şu.
Bunun adı ne Emir?
Onun adı Özgü'dür.
Evet, Özgü Duru. Hadi oynayın. Özgü Duru. Hadi oyna bakalım. Şimdi biz Pendik'e geldik. Sevil annemlerle birlikte. Beni aldılar Selva'dan. Şimdi öyle yürüyoruz. Evet, biz şimdi eve geldik. Yemeğe tavuk sote yapacağız. Murat şöyle başlamıştı. Böyle jülyen jülyen doğrayayım istiyorum ben. Şimdi şu tavukları düzeltelim önce.
Merhabalar tekrardan. Ee, uzun zamandır aklımda olan bir şeyi gerçekleştirmek istiyorum. Bunun için de şu an kamera karşısına çıkmak istedim. Size de anlatmak istedim. Ee, biliyorsunuz işten çıktıktan sonra zaten çok hızlı geçti. İşten çıktıktan sonrası işte evle falan ilgilendim. Gördünüz. Ee, kendimi bir boşlukta hissediyorum. Yani bir şey yapmam gerekiyormuş ama yapmıyormuş gibi hissediyorum. Çok değişik bir durumdayım şu anda. Psikolojik anlamda da birazcık açıkçası e, böyle bir tuhafsamaya başladım. Bunun için de kendimle ilgili, kendimle yani kendimi meşgul edecek şeyler ar- arıyorum. E, korona olmasaydı birçok şeye katılmayı düşünüyordum. E, mesela İsmail'in kurslarına, yani birçok kurslara gitmeyi düşünüyordum, istiyordum, spora gitmek istiyordum. Ama biliyorsunuz bu dönemde maalesef bunların hiçbirini yapamıyoruz. Evde bütün gün e, ev, temizlik, yemek, çocuk, çocukla ilgileniyorum. Ama onun dışında yaptığım pek fazla bir aktivite yok. Akşamları çocuk uyuduktan sonra Murat'la işte film izlemek, kahve içmek vesaire, onlar dışında. Kendime böyle bir ödev vermek istiyorum. Ee, küçük küçük başlamak istiyorum. Yani birden kendime böyle çok büyük şeyler planlamıyorum. Küçük küçük başlayacağım. İnşallah devamını da getireceğim. Ee, aklımda şöyle bir şey vardı. Bir ayda kırk hadis ezberlemek istiyorum. Ezberden kasıt öyle yani motomot ezber değil. Aslında tam anlamıyla anlamlı bir şekilde öğrenmek. Amacım bu. Ee, bir ayda kırk tane hadis yazacağım. Bu defteri almıştım, belki hatırlarsınız. Ee, bu defteri hep düşünüyordum, bunu nasıl değerlendirebilirim, ne yazarım diye. Daha güzel bir şey yazamazdım herhalde. Bir ayda kırk hadis. Yani çok fazla, belki biraz az geldi sayı. kırk, hani bir ayda kırk çok rahat öğrenilir ama yine de dediğim gibi küçük küçük başlayıp, e, devamını getirmek için böyle başladım.
İnşallah hayırlı olur. Öğrendiğim hadisleri size de sizinle de paylaşmak isterim tabii ki. Ee, bu akşam için en az bir üç hadis öğrenmek istiyorum. O zaman yavaştan başlayalım. Zaten birçoğunu biliyorumdur, birçoğunu duymuşumdur. Ama e, belki sonradan anlamını öğrendiğim hadisler de olacaktır illaki. Şimdi YouTube'dan kırk hadis ve açıklaması diye bir şey. Bunu da gösterelim de hakkı girmeyelim. Kanalın adı Herkes için Dua ve Sureler. Kanalın adı. O yüzden hatta yirmi altı bin küsur izlenmiş. Açıklaması da kırk hadis ve açıklaması. Başlayalım hadi.
Sevgili arkadaşlar.
Başlangıç şey yazıyor. Çocuklar için kırk hadis diyor ama bence sadece çocuklar için değil, hepimiz için öğrenmemiz gereken şeyler var burada. Evet. Peygamber Efendimizin de bu kırk hadisle ilgili gerçekten çok güzel bir sözü var. Onu e, ezberleyip onu başkalarına öğretirse kıyamet günü alimler ve fakihler arasında diriltiliyormuşuz. İnşallah Rabbim nasip etsin.
Yine diğer bir rivayette.
Birincisi, kanaat bitmez bir sermayedir. İkincisi, kişi arkadaşının dini üzeredir. Bu ne demek acaba? Bunu bir araştıracağım. Ne gibi mi acaba? Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim gibi bir şey mi acaba? Bunu hepimiz biliyoruz. Özellikle ben şu dönemde <laughs> temizlik imanın yarısıdır'ı İnşallah yapmışımdır. Şimdi bu üçü için birazcık kafa yoracağım. İlk başta kanaat bitmez bir sermayedir. Kanaat. Yani ilk hadisin e, bu olması birazcık beni düşündürdü. Yani diyor ki kanaat kısmetine razı olmak, açgözlü olmayıp hırs, hırs göstermemek, helal ile yetinip haramı istememek manalarında kullanılır. Evet, güzel. Zıt anlamları doyumsuzluk, açgözlülük, hırslı olmaktır. Yaşadığımız dönem insanlığın belki de kanaate en ziyade muhtaç olduğu bir zamandır. Çünkü hiçbir asırda insanların ihtiyacı bu kadar çok çeşitli olmamıştı. Doyumsuzluğun zirve yaptığı, hırsın şiddetlendiği bu asrın insanı kanaatteki hazineye çok muhtaçtır. Çok güzelmiş.
Teknolojideki hızlı gelişme insanların ihtiyaçlarını hızlı arttırmaktadır. Eskime yerine moda ve merak duygusu ile sürekli yeni çıkan şeyler takip edilmektedir. Sahip olduğu şey ihtiyacını karşılasa da yeni modeller büyük bir açgözlülükle alınmaya çalışmaktadır. Bu tatminsizlik insanı sürekli yeni arayış, yeni arayışlara ve israfa sevk eder. Çok doğru. Bence hepimizin kulağına küpe olması gerekiyor. Aa, çok güzel bir e, olay var. Bir kıssa var daha doğrusu. İbrahim bin Ethem kendisine bir kese altın vermek isteyen zengin adama ben fakirlerden bir şey almam deyince o zengin zat ben fakir değilim demiş. Bunun üzerine İbrahim bin Ethem Hazretleri bu sahip olduğun servetten daha fazlasına sahip olmak ister misin diye sormuş adama. Adam da evet cevabını vermiş. Şeyh de bu hali fakirlik değil de nedir? İstemek ihtiyaçtan, ihtiyaç da fakirlikten gelir. Bana verdiğin şeye sen daha fazla muhtaçsın demiş. Ve ikinciye geçelim. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Kin, kişi arkadaşının dini üzeredir. Öyleyse her biriniz kimin arkadaşlık ettiğine dikkat etsin. Evet. Temizlik imanın yarısıdır da zaten hepimizin bildiği gibi. Evet, ilk üç hadisimizi ezberledik. Şuraya yazdım. Kanaat bitmek bilmeyen bir hazinedir. İkincisi, kişi arkadaşının dini üzeredir. Evet. Üçüncüsü de temizlik imanın yarısıdır. Evet. Bugünlük, bu akşamlık bu kadar. İnşallah her gün böyle hadislerle konuşuyor oluruz. Artık videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Bu arada ben böyle fikir alışverişi içerisindeyim. Yani evde bir şeyler yapmak, bir şeylere uğraşmak, bir şeylere kafa yormak istiyorum. Bunun için de düşüncelerinize çok ihtiyacım var. Mutlaka sizin de yaptığınız ya da benden görüp yapacağınız şeyler olacaktır. Eğer yaptıklarınız varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bana da fikir olur. Yani evde neler yapabilirim bu korona döneminde? E, aklımda başka şeyler de var. İşte Kur'an okumayı geliştirmek. Sonrasında Kur'an'ı Türkçe okumaya başlamak. Baştan sona kadar. E, yıllar önce Kur'an'ı hatim etmiştim. Ama bu yıllar önceydi. O yüzden tekrardan bir hatime de başlamak istiyorum. Ama bunların hepsini yavaş yavaş başlayacağım. Hepsini kendime çünkü böyle yapmam lazım, etmem lazım deyince çok stres oluyorum. Ve bu bende stres arttırıyor. Bunları tamamen kendi isteğim ve arzumla yaptığım için sindire sindire yapmak istiyorum. O yüzden bugün hadisle başladık. İnşallah mutlu olmuşsunuzdur, sevinmişsinizdir. İnşallah işinize yarar bunlar. Evet, yarın görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.